Elisa, neden burada üzgün üzgün oturuyorsun?
Ne? Arkadaşlarım hep abucuman bana.
<laughs> Şimdi ben sana bir sürpriz yaptım ve bak. Otursan ben sana vereceğim şimdi hepsini. Bak Elisa.
Wow, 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 wow.
Bak. Tadlarına bakalım mı?
Hı hı.
Bak bana. İlk önce hangisinin tadına bakalım?
Bunu.
Bence en son onları. Bence ilk önce süt burgerlerin tadına bakalım.
Dur bunu.
Tamam, hangisine? Çilekli mi, sade mi?
Bunu.
Tamam, ver.
O benim.
Sen de konuş bu sırada. Mutlu oldun mu?
Hı hı.
Ne kadar?
Çok. Ne diyor? Abla, mavi abla bunu al. Abla bunu aç.
Ben bunu senin için açıyorum, bekle.
Ay, o senin olsun. Aa, o. Anam, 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 anam.
Aha. Hı.
Du, du, du. Ha, ha.
Güzel mi?
Güzel.
Süt burgerlere de bakalım mı? Ve buna da.
Hı hı. Hı hı.
İlk önce hangi süt burger? Çilekli mi, sade mi?
Hı hı.
İlk önce bunları istiyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Burada örümcek adam var. Arkasında böyle var. Ama biz erkek değiliz. Hı. Bunları açalım şimdi. Güzelce açacağız şimdi. Onun tadı güzel mi? Sen yorum yap. Ne kadar güzel?
Dört.
Çok mu sevdin?
Hı, ha. Hı. Ellerim bir şey oldu.
Ellerini sileriz, merak etme. Şimdi Danone'mizi açalım.
Benim de bir tane var burada.
Tabii ki de vereceğim.
Toplarını dört izin alma.
Tabii ki topları içine dökülüyor zaten, değil mi?
Hı. Bunu da sana verim.
Neyi bana vereceksin?
Al.
Ama atılır mı hiç? Şimdi açalım.
Hadi topların içine geç.
Dur, topların içine dökeceğim. Açalım şöyle. Nasıl açacağız? Sonra da süt burger mi yiyelim yoksa içecek mi içelim?
Şimdi bunları dökeceğiz. Kaşık. Kaşık.
Ben dönerim.
Ben döktüm. Sen geç otur.
Yok.
Geç otur Elisa. Kaşığı da varmış. Açalım kaşığını. Hı, karıştır, karıştır, karıştır. Gel. Aç bakayım. Bir daha. Tadı nasıl?
Bak ya.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Aferin sana. Bence de güzel tadı.